Merhaba, selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir bilgilendirme videosuyla beraberiz. Binanın merkezi sistem santralinin kurulumunu göstermeye çalışacağım size baştan sona. Sıfırdan bir merkezi sistem santrali nasıl kurulur? Bununla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Şu anda burada mevcutta bir sistem var. Bu sistemi sökeceğim ben, sıfırdan toparlayacağım. Bazı iyileştirmeler yapacağım. İşte bu sistemi bir kabin içerisine alacağım. Bu çanaktan gelen kabloların sinyallerini kontrol edeceğim. Eğer çanağın sinyali zayıfsa sinyalini kuvvetlendireceğim. Sonrasında da güzel bir şekilde burayı toplamış olacağız. Kabin içine almamızın en büyük sebebi burası. Şöyle görebileceğiniz gibi asansör dairesi, asansör firması bu şekilde kabul etmiyor. Daha önceden kurulmuş bir sistem burası. Kabin içine alınmasını istemiş, onay vermemiş asansöre. Dolayısıyla ben bu sistemi şimdi sökeceğim. Santrali sökmeden önce şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Bakın şu anda santrali çalıştıran 16 voltluk adaptörümüzün ucu gördüğünüz gibi boşta. Şu anda bu santralimiz çalışmıyor gördüğünüz gibi. Şöyle adaptörünü taktığımda bakın burada power ışığı yandı, çalışmaya başladı. Şimdi bazı arkadaşlar veya işte merkez sistem kullanan dairedeki vatandaşlar yukarı çıkıyor, işte bizim santralimiz çalışıyor mu diye buralara bakıyor. Arkadaşlar bu port ışıkları sizin dairenizden gelen anten kablosunun içerisinden gelen 13-18 volt arası enerjiyle çalışıyor. Yani bu port ışıklarının yanması santralin ya da çanağın ya da genel olarak sistemin çalıştığı anlamına gelmiyor. Önemli olan buradaki santralin power ışığının yanıyor olması. Bu çok karıştırılıyor genelde. Böyle herhangi bir vatandaş dışarıdan baktığında aa ışıklar yanıyor, bu santral çalışıyor diyor. Sonra işte kabloları söküyor, takıyor, karıştırıyor vesaire. Yanlışlık oluyor. Yani öncelikle burada santralin çalışıp çalışmadığına bakmamız gerekiyor. Bakın burada kaskatlı bir sistem var. Enerji girişini buradan yaptığımda üst taraftaki santrale de içerisindeki kaskat vasıtasıyla, şuradaki aradaki bağlantılar vasıtasıyla bu santrale de enerji geliyor. Bu hiç fark etmez. Yani sonlu santrale de bağlayabilirsiniz. Üstteki santrale de bağlayabilirsiniz enerjiyi. Gördüğünüz gibi alttaki enerji ışığı da yanıyor. Şimdi devam edelim.
Şimdi arkadaşlar bu sistem kaskatlı sistem olduğu için daha önceden şöyle görebildiğiniz gibi bizim hızlı F dediğimiz malzemelerle yapılmış. Santraller duvarda üst üste durduğu için. Şu anda ufak bir problem var. Binanın yöneticisinin bana vermiş olduğu pano ebat olarak biraz küçük. Yani santraller burada altlı ve üstlü olacak şekilde durmayacak. Mecburen ben santralleri montajını yaptıktan sonra bir tane santralin ikinci santrali bunun üstüne yapıştıracağım ve cırt kelepçeyle bağlayacağım. Mecburen bu şekilde olacak. Normalde bu şekilde olmaz tabii ki estetik açıdan. Ama dediğim gibi bana verilen montajını yapmam için pano bu. Ve bunun ölçüsü de küçük olduğu için mecburen santralleri tost gibi üst üste <laughs> koymam gerekiyor. Yani ekonomik olması açısından yönetici bu şekilde bir pano almış. Mecburen ben de işi bu şekilde yapacağım. Aslında pano ile ilgili bir problem daha var. Gördüğünüz gibi burada sistemin sol tarafından geliyor kablolar. Buradan kabloların girişi için bir açıklık olması gerekiyor. Kabinin bu tarafında şöyle görebileceğiniz gibi bir açılabilecek bölüm var ama buradan bütün kabloların geçmesi mümkün değil. Ben de mecburen spiral taşla, yani avuç taşlamayla panonun bu sol tarafından kabloların girebileceği şekilde uygun bir delik açmam gerekiyor. Yani bu sol tarafını biraz keseceğim panonun. Aslında bu pano uydu santrali için uygun olan, onun için üretilmiş bir şey değil ama yani kayıt cihazlarında kullanmış olduğumuz kamera kayıt cihazlarını içerisine koymak için kullanmış olduğumuz bir kabin. Hatta şurada görebileceğiniz gibi monitöründe asılabileceği uygun delikler var. Yani kamera kayıt cihazı panosunu biz uydu santraline uygun hale getirmeye çalışacağız burada.
Arkadaşlar şöyle göstermem gerekirse gördüğünüz gibi kabin montajını, santrallerin montajını ve elektrik montajımı tamamladım panonun içerisinde. Normalde iki santrali bu şekilde birbirine cırtla bağlamayı düşünüyordum ama santralin şu üst kısımları ve şu alt kısımları şöyle en alttan da görebileceğiniz şekilde boşta bir 5 milim kadar burada çıkıntı var. Bu uç kısımlardan akıllı vida sıkarak santrali şöyle gördüğünüz gibi üst üste montajını yaptım. Şu anda santral montajımızdan sonra çanaktan gelen kablolarımızı da girdik. Sırasına göre bu çanaktan gelen kabloların her birisi ayrı ayrı bant olduğunu söylemiştik. Yani her bir bantta farklı farklı frekanstaki kanallar var. Ben kodlamayı şu şekilde yapıyorum. HL bandı 1 bant, VL bandı 2 bant, HH bandı 3 bant, VH'a da bant atmıyorum. Çanaktan gelen kabloları girdik. Bu kaskatlı santralimizin alt tarafından kaskat kablolarımızı uzattık. Hemen arkadaki sonlu santralimize de sırasına göre çanaktan gelen kabloları girmiş olduk. Şu anda kaskatlı santralimizin ana bağlantısı tamam sayılır. Sadece şuraya enerjisini, adaptörünü bağlamak kaldı. Bir de mümkün olduğu kadar şu dairelerden gelen kabloları da toparlayıp santralimizin çıkış portlarına bağlayacağız. Bunlarla devam edelim.
Arkadaşlar santralin kurulumunu tamamladık. Gördüğünüz gibi dairelerden gelen hat kablolarının da girişini yaptım. Şu ışığı yanan dairelerden gelen kablolar şu anda kullanılıyor. Bunlar cihazlarına bağlı olduğunu gösteriyor. Adaptörümüzü de bağladık. Santrallerimizi de şuradan göstermeye çalışayım. Her iki santral de çalışır durumda. Sinyal kontrolünü de yaptım. Herhangi bir sorun görünmüyor. Gayet güzel sinyalimiz geliyor. Şu kısımda hoşuma gitmeyen bazı kablolar var. Tabii bu sistem eski bir sistem olduğu için daha önceden kablolar kısaltılmış vesaire. Bunlardan dolayı şu kısmı çok istediğim gibi toplayamadım. Bazı kabloları alttan, bazılarını üstten geçirmek zorunda kaldım. Ben videoyu burada sonlandırayım. Bu kısmı biraz daha göze hoş görünür şekilde ayarlamaya çalışacağım. Yanlış ya da eksik yaptığımı düşündüğünüz bir şey varsa aşağıda yorum olarak belirtirseniz ben de memnun olurum. Yine uydu sistemleriyle alakalı sormak istediğiniz sorular varsa aşağıda yorum olarak belirtirseniz seve seve yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda görüşürüz.